İnternet artık her derde deva, tabii doğru kullanıldığında. Tüketici sorunlarını üretici firmalara aktaran internet siteleri artık belediyeleri de sisteme dahil ediyor. Bu şekilde yılda yüz binlerce soruna çözüm bulunuyor. Artık internet hayatımızın her alanına girdi. Evden çıkmadan alışveriş yapabiliyoruz, araba, hatta ev alıp satabiliyoruz. Tüketici şikayetleri de internet üzerinden çözüme kavuşabiliyor.
Burada tüketici ve üretici şikayetlerini bir arada toplayıp yayınlıyoruz.
on bir yıldır hizmet veren w w w nokta şikayetvar nokta com internet sitesi tüketiciden gelen şikayetleri firmalara iletiyor. Yani tüketici ile üretici arasında bir köprü görevi görüyor.
İyi günler, buyurun.
Bizden şikayeti olan var mı diyen firmalar bu siteye başvuruyor. Bir yılda ortalama iki yüz altmış bin şikayet çözüme kavuşturuluyor.
Şimdi ise bu yaptığımız uygulamaya kamu hizmetlerini de almayı planladık ve bununla ilk başta da belediyelerle başladık.
Çünkü şikayetlerin büyük çoğunluğu belediyelerle ilgili.
Türkiye'nin çukur haritasını çıkararak hangi belediye çalışıyor, hangi belediye çalışmıyor bunu gözler önüne sereceğiz.
Üstelik şikayetler cep telefonu aracılığıyla da bildirilebiliyor.
Mobil cihazı olan vatandaşlar çevresindeki gördüğü sorunları anında fotoğraflayarak cep telefonlarıyla birlikte bize gönderecekler. Biz de bu fotoğrafları belediyelere göndereceğiz ve belediyelerin bu sorunlardan haberdar olmasını sağlayacağız.
Uygulamayı bir de biz deneyelim dedik ve telefonumuzu elimize aldık. Buradaki şikayet edeceğimiz nokta bu sokakta kaldırımın olmaması ve uygulamamızı açacağız. Sihirbazı başlat tuşuna basıyoruz. Fotoğrafımızı çekeceğiz. Kaldırımımızın olmadığına dair Use'a basıyoruz. Sonraki adıma tıklayacağız. Yerimiz otomatik olarak tespit ediliyor. Yine sonraki adıma tıklayacağız. Şikayetin konusunu seçip şikayetimizi yazdıktan sonra ise şikayeti gönderiyoruz.
En fazla şikayet yol ortasında bulunan çukurlar, yürümeyi zorlaştıran kaldırımlar, aydınlatma, imar, kanalizasyon ve çevre kirliliği konusunda geliyor.